Bebek Sonic, bugün senin istediğin havuzu yapıyoruz.
Yaşasın. Teşekkür ederim Enes amca. Sonunda iyi bir karar verdin. Zil çaldı.
Aa, bu zil ne? Aa, kız hayranım Miray, ne işin var?
Selam, nasılsınız? Selam, selam vermeye geldim.
Hoş geldin Miray. Yani hiç gerek yoktu aslında gelmene.
Enes, ben birazcık seni özledim canım benim, aşkım.
Of, yine geldi. Ne yapacağız bebek Sonic? Neyse Miray sen de gel.
Ya tamam, ne yapacağız? Yaşasın.
Dans etmeyeceğiz Miray. Dansı kes. Şimdi arkaya havuz yapacağız.
İyi tamam, olur, yardım ederim ben de.
Enes amca hadi ya. Havucu yaparım senin eve. Bu plastik havuç güzel değil.
Tamam. Aha! Yorumlar gelmiş. Vay canına, durun durun. Arkadaşlar hoş geldiniz, yorumlarınız gelmiş. Hemen yorumlarınızı okuyayım. Berat Öztürk, Enes Arslan sevenler like atsın demiş. 18 kişi like atmış ve 2 tane yanıt gelmiş. Acaba yanıtlar ne? Sonrasında Lonesiney 69 08 Enes abi bebek Sonic'e kışkırtma yapar mısın?
Ya niye ya? Ben ne yaptım?
<laughs> Komiklik olsun diye.
<laughs> Mine abla yapalım Mine abla.
Hayır, bana yapmayın, bebek Sonic'e yapın.
Ya tamam, kışkırtmalar falan sonra yaparız. Gelin bakalım. Şimdi havuzu yapmak için buradan böyle bakalım havuz ne kadar büyük olsun. Şu kadar büyüklük yeter mi? Çünkü havuzun şu kadar şöyle bir şuradan itibaren alıyorum, tamam mı? Şuradan itibaren kaz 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 kaz. Şöyle dümdüz kazalım, tamam mı? Heh, tamam. Bakayım bir. Şuradan şöyle de yanlamasına alçalım şöyle. Aha. Hı? Lan bu ne? Böyle bir şey var.
Ana! Enes amca bu ne ne?
Bilmiyorum, bir dakika Miray, dur dur dur. Ah! Bu ne? Ha, dokunmayın, durun.
Ha, bu ne ya?
Dur dur. Bu ne bebek Sonic ya?
Ne bir şey değil ya. Kınarım Enes amca.
Hayır dur dur. Bir şeye benziyor. Durun bir dakika, etrafını bir açalım şunu. Geçinin bakayım oradan. Kötü bir şeyse çocuklar hemen bunu defe. Miray dikkat et, elleme, bir şey olmasın. Bakalım bir. Allah Allah. Bu ne be? Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Nereden geldi lan bu? Allah Allah. Bebek Sonic bu taşa benziyor içindeki. Ne yapacağız?
Ya kınarım gitsin.
Bence de bebek Sonic doğru söylüyor. Bebek Sonic kıralım bunu.
Ya emin misiniz?
Ama ne olacak? <laughs> Hiçbir şey olmaz Enes amca. Bak hiç baba hiçbir şey olmaz.
Olamaz. Ne oldu?
Kendimi çok iyi hissediyorum. Kendime kavuştum galiba.
Ne diyorsun bebek Sonic? Olamaz Miray.
<laughs> Çok iyi hissediyorum.
Olamaz. Ah! Bana da ne oldu? <laughs> Ben de çok iyi hissediyorum. Ama bu yanlış. Kendimize gelmemiz gerek. Hey çocuklar.
Ben kendi yeni halimi çok beğendim.
Bunlar ne? Çok garip şeyler var. Olamaz. O ne öyle?
Vay canına. <laughs> Siyahlık çok severim. Ki beni içine çekiyor.
Beni de çok güzel. Çok güzel.
Ya durun, kendinize gelin. Aa, bir dakika. Kötülük yapalım. Aa, hayır yapmayalım. Hayır, kafam çok karışık çocuklar. Ne yapacağız?
Enes amca bırak boş ver, kötü oynanım.
Hayır ya, olmayalım. Ya da olsak mı? Çok güzel de olabilir. <laughs> Evet. Kötü olmak aslında güzel. Tamam o zaman kötü olalım ya. <laughs> Ne olacak ki? En azından denemiş oluruz kötülüğü. Mesela şöyle.
Anam beni niye kötülük yaptın?
Pardon. Aa, Miray'a bak, görünmez.
<laughs>
Yandım anam. Abo, abo.
<laughs> Bebek Sonic, bir şey olmaz, merak etme. Al bakayım.
Ah ne yapıyorsun sen ya? Bana yapmayacaksın sen. Biz kötü aileyiz.
Biz kötü arkadaşlarız, tamam. O zaman birbirimize yapmayacağız. O zaman dışarıdaki insanlara yapalım. Nasıl fikir?
Yakıyorum her tarafı.
Evet, manyak seni. Hadi gelin manyaklık yapalım, kötülük yapalım. <laughs> Dışarıda şimdi insanlar vardır. Onları kötüleyelim.
Bence de çok iyi fikir.
Bence de. <laughs>
Ben o zaman gidiyorum, siz gelmiyorsunuz galiba. Görüşürüz. Bir dakika. Ne tarafa doğru gitsem?
Bir dakika geliyoruz. <laughs> Bizsiz olmaz.
Evet biz size olmaz. Hadi hadi birlikte yapalım kötülük.
Şimdi şu an etrafta kimse yok. Gelin şu polis karakolu, hatta bir dakika, gelin gelin şu burgerciye gidelim. Aklımda çok güzel bir plan var.
Ne planı çok merak ettim.
Şimdi birisinin kafasını ele geçireceğim. Bekleyin. Ne taraftan gideceğiz buraya? Buradan galiba. Heh, gelin arkadan girişi. <laughs> Şöyle girelim bakalım. Aha, burada bir tane köylü var.
Nem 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 nem. Merhaba.
Merhaba köylü. Afiyet olsun. Parasını ödedin mi?
Yo, ödeyeceğim sonra ya, neden?
Ödeme ödeme, niye ödüyorsun ya?
Hayır, ödeyeceğim.
Hayır ödemeyeceksin. Geçin oradan. Al sana şöyle.
Bunun parasını ödememe gerek yok ki. Zaten para ödeyince ne oluyor? Boşuna param gidiyor. Beleşe yiyeyim.
Aynen öyle.
Aynen öyle Koli. Hadi şimdi kaç çabuk. <laughs>
<laughs> Aferin köylü.
Evet, aferin köylü. <laughs> Gel gel. Kaç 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 çabuk.
Tamam, ben en iyisi biraz daha kaçayım abi. Burada yeterli, ben böyle kaçtım, oldu mu?
Gir gir evine, gir evine.
Evime mi? Tamam gireyim.
Hadi gir gir. Gir dedim, hadi çabuk gir. Şöyle çabuk.
Evet, evime girmem gerek. Biraz televizyon izleyeyim ben en iyisi.
<laughs>
Bu özel güçlerimiz çok iyi Enes amca değil mi?
Evet çok iyi. Şunlar bak, şurada bir tane mesela zombi. Hop, mesela benim zombim. Ne oluyor ya, yanıyor. Neyse, bunu akşamları spamlarız o zaman.
Evet ya, yanıyor zombilermiş, boş verelim.
Tamam gelin. Ha? Miray ne yaptın yine, görünmez oldun.
Evet Enes aşkım, görünmez oldum. <laughs>
Gelin gelin. Şu tarafa doğru. Aa, Ne yapıyoruz biz ya?
Ne oldu Enes amca? Kötülük yapıyorsunuz.
Hayır ya, neden? <laughs> Öyle bir şey yapıyoruz ki.
Çünkü biz kanalıyız bak. <laughs>
Ha, evet. Ama yapmak istemiyorum. Bir yanımda yap diyor. Ha, yapacağım ama. Yapacağım. Bu da ne? Simsiyah, çok güzel. Kesinlikle yapmalıyız. Hadi gelin. Şimdi şu karakoldan silah çalalım, silah.
Ona bir bak o.
Evet, şimdi herkes görünmez olsun. Çabuk. Şimdi neydi? Şöyle görünmez oldum. Hemen girelim içeriye. Bakalım kimse var mı? Kimse yok. Şurası müdürün odası olması gerek. Ya da değil, hatırlamıyorum. Bir bakalım. Yok yok, burası değil. Kaç kaç kaç, geri kaç, geri kaç.
Enes amca ben de konum oldum. Hadi çabuk çabuk.
Siz nasıl görünmezsiniz? Ben de görünüyorsun sen bebek Sonic.
Ben böyle konuk olayım. Ne yapayım Enes amca?
Tamam tamam. Durun. Görünmezlik bitti. Kimse yok burada.
Evet kimse yok. Konum olmaya gerek yok.
Evet. O zaman gelin silahları alalım. Silahlar nerede olabilir ki? Bulmamız gerek sadece. Silahları alıp polislere silah bırakmayalım ve suçlulara suç işlesin. Çok iyi fikir. Bu karakolda silah yeri olmaz olur mu ya?
Enes amca galiba yok. Ne yapacağız?
Of, çok sinirlendim.
Bir dakika, gelin şu kenarların en sonuna bakalım. Belki oralardadır.
Aa, olabilir. Ama buralar full hapishane. Buralarda nasıl olsun ki? Aha, bir dakika. İşte buraya saklamışlar.
Vay sizi vay. Ulan nasıl buldun Enes amca?
Vallahi buldum. Tamam, silahların hepsini alın, hepsini. Bunlara silah kalmasın ve kimseye engel olamasınlar. Bütün herkes suç yapsın. Bütün herkes suç işlesin, bir şeyler yapsın. Burası nereye gidiyor? Aha. Burada da bir yer var. Burası da galiba çatıya gidiyor. Tamam tamam. Hadi gelin buradan aşağıya inelim. Dikkatli bir şekilde inin. Şu ağaçlardan inebilirsiniz, bakın gelin.
Hey hop, ne oluyor lan orada?
Siz nereden geldiniz ya?
İnin bakayım oradan aşağıya. Tutuklusunuz. Polis karakolunuzda ne işiniz var?
Tutuklu değiliz, biz iyi insanlarız.
Evet biz iyi insanız.
Evet, biz acayip iyiyiz.
Aa, iyi insanlarmışsınız evet.
Evet evet, iyi insanlarız. Biz iyi insanlarız.
Aa gerçekten.
Evet, gerçekten çok iyi insanlarsınız siz. Gidin gidin.
Tamam, sağ olun. <laughs> Hadi gidelim çabuk çabuk çabuk. Kaçalım şuradan.
Ana beni kör ettin Mine abla ya.
Ay pardon, tam kullanmasını öğrenemedim ondan o.
<laughs> Gelin bakalım. Şimdi devam edelim. Şu tarafta bakalım kimler var ya da neler var. O taraflara bir şeyler yapabiliriz.
Bence de çok iyi fikir.
Hatta gel gel okula gidelim bebek Sonic. Okuldaki çocukları ya da hastanedeki insanları birbirine düşürelim mi?
Ana çok güzel fikir.
Hadi gelin bakın şimdi. İşte ben buradayım. İçeriye girdim bile.
Lan nereye gittin?
Işınlandım. Işınlanma var bende. Bakın ilerideyim. Gördünüz mü?
Ay hastanenin içinde Enes şaka gibi.
Evet gelin. Aha, burada birileri var mı? Yok. Yukarı kata çıkalım bir. Kimse var mı? Şuralara bakalım. Odalar kesin olur. Bu da oda boş. Bu oda, aha. Burada ne oluyor?
Buyurun, ne için gelmiştiniz?
Aslında biz bu iki köylüde ne problem vardı doktor bey, siz bize söyleyin söyleyin. <laughs>
Aynen öyle doktor bey.
İkisinde de aynı hastalık var. Birbirinden bulaştı diyorum ama bana inanmıyorlar. Ne yapmam gerektiğini anlayamıyorum.
Hayır, benden bulaşmadı.
Evet, benden bulaşmadı. Yalan atmayın doktor bey. Hayır, yalan atmıyorum. İnanın bana. Siz ikinizden bulaştı. Yalan atıyorsun doktor. Evet, yalan atıyorsun.
Bence yalan atıyor doktor. Bence ona saldırın. Ha.
Evet, doktora saldıracağım ben şimdi.
Dur dur, saldırma, manyak mısın?
Saldıracağım dedim, geçil.
Lan saldırma, yapma öyle bir şey.
Sana saldıracağım o zaman. Al sana doktor, al sana.
Dur yapma oğlum, ne yapıyorsun?
Al sana, işte bu kadar.
Oh, olamaz, manyağa bak. <laughs> Çok iyi.
Enes amca.
İğrenç gülüyorsun bebek Sonic. Alın size. Aferin, öyle olun. Birbirinize saldırın, birbirinize, bize değil.
Lan oğlum Enes amca bana vuruyorsun ya.
Tamam tamam, hadi gelin. Bunlar orada birbirlerine saldırsın.
Aferin size. <laughs> Bir daha bize saldırmayın. Ulan benim üstüme niye atıyorsun Enes aşkım?
Pardon pardon. Ah, kör oldum ya. Ne oluyor? Neredesiniz? Ah, ah, köylü geliyor. Kaçın kaçın. Bu bayağı manyak oldu. Tamam, sakin ol köylü. Biz insanlarız. Ah, atamadım galiba. Miray, iyi misin Miray?
Ah, gel bakalım buraya seni pis köylü. Seni geberteceğim şimdi.
Ah, ne yaptığını sanıyorsun sen köylü? Kendine gel.
Ben şimdi bu kızı öldüreceğim. Çünkü o da bana bulaştı.
Sakin ol, sakin ol, sana bulaşmadı. Bir dakika. Aa, atamıyorum. Köylüde işe yaramıyor galiba. Eyvah, köylüde hiçbir işe yaramıyor. Zombilerim. Heh, zombiler işe yarıyor. Zombiler, hadi bakalım şu köylüye bir şeyler yapın. Şöyle.
Bana kimse bir şey yapamaz, tamam mı?
Manyak bu. Eyvah, bu çok delirdi. <laughs>
Aynen öyle, bu çok deliydi lan.
Evet, çok delirdi. Çok güzel. <laughs> O çok iyi oldu köylü. Acayip komik şu an. Oha, oha, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir dakika. Köylü, şöyle yaksam seni. Anam bana doğru da geliyor manyak. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Gel buraya gel.
Bu manyaklaştı, gelin gelin biz kaçalım. Bu hastaneyi birbirine katar.
Harbiden bunu burada bırakalım.
Bence de.
Bence de, bence de. Gelin gelin köyü, pardon, bu hastaneyi birbirine katar. Böyle birkaç tane insan yapsak aslında çok iyi olur. Bir dakika ya. Ben ne diyorum?
Ne oldu Enes amca? Çok komik değil mi?
Evet Enes, çok iyi değil mi? Gel şimdi okula saldıralım.
Hayır. Okula falan saldırmayacağız. Ben acıktım. Acıktım, ben iyi birisiyim, tamam mı? Öyle bir insan değilim.
Enes amca sakin ol. Karanlığın içine bak.
Evet Enes, karanlığa bak.
Hayır, bakmayacağım. Ben iyi bir insanım, tamam mı? Kötü bir insanım ben. Ne oluyor?
Ama gelmezsen gelme Enes amca. Biz kendimiz gideriz.
Hayır, gitmeyin gitmeyin.
Vay, şuradaki ışığa bak, siyah ışık. Acaba ne?
Bilmiyorum. Ha, oraya gitmem gerek olduğunu düşünüyorum ama. Oraya gideceğim. Ha? Buradaki ağaçlara bir şeyler olmuş. Neyse, ben o tarafa gideceğim. İsterseniz gelin, isterseniz gelmeyin.
Tamam biz de kalalım olur mu?
Olur. Tamam. Siyahlık nerede? Siyah ışık ne? Ha? İşte orası. Bir dakika. Buraya geçmemiz gerek. Orada gördüm siyah ışığı. Şurada gördüm.
Nasıl geçeceğiz?
Bir dakika. Şuradan kıralım ve aşağıya doğru inelim. Nasıl fikir? İyi fikir mi?
Tamam bende kaçma var.
Tamam. Kazma ile birlikte oraya git. Ha? Miray sen nasıl geçtin oraya? Aa bir dakika, teleportumuz vardı. Unuttum ben ya.
<laughs>
Of neyse. Bir şey olmaz. Ama bir dakika.
Enes bak buraya gelsene, içeride bir şeyler var.
Ne ba? Oo, burada elmaslar da var la.
Boş verin elması. Ben iyi olmak istiyorum, tamam mı? Kötü olmak istemiyorum.
Saçmalama. Çok iyi kötü olmak. Bak şimdi hile yapacağım, yukarı çıkacağım.
Ben de yapacağım yine.
İğrenç gülüyorsun bebek Sonic. Ben hile yapmayacağım sizin gibi. Ah! Of canım çok az ya. Yemek yesem iyi olur. Aslında kötü de yukarı çıksam mı ya? Hile yapsam mı? Aslında hiç fena olmaz. Hayır hayır hayır, yapmayacağım. Ben iyi bir insanım. Yapmam hile falan. Şuralara gidelim. Buralardan yok, buralar kafam çok karıştı. Acaba doğru mu gidiyorum? Şu an yanlış gidiyorum. Ah, ilk geldiğim yere geldim. Of ya, karnım çok acıktı. Biraz yemek olsa fena olmazdı. Of, bu taraftan gidelim. Ha, dikkat edelim şu tuzaklara yakalanmadan. Evet, buradan nereye gidiliyor?
Evet, biz hileyle geldik bile Enes. Sen halen gelemedin. <laughs>
Evet Enes amca.
Bir kalbim kaldı. Of ya, acıktım, bana yemek verebilir misiniz? Ölmek istemiyorum burada. Hop. Ah, ah, ne oluyor? Ah, ne oluyor? Yapmayın. Yapmayın. Ne yapıyorsunuz? Ah, ah, siyahlık, duman. İçime çekince kendimi iyi hissediyorum ama kötü bir şey. Hayır. Hile yapmayacağım. Kötü olmayacağım. Olmamam gerek. Bundan kurtulmak istiyorum. Kendime gelmek istiyorum. Burası olabilir mi acaba? Şuradan devam etsem, buradan devam etsem. Acaba nereye gidiyor şu an burası? Hiç bilmiyorum. Aha! Geçtim.
Sonunda geldin Enes.
Sonunda Enes amca. Kötü kötü bu ne yine ne yap?
Ha? Hayır. Hile falan kullanmayacağım. <laughs> Ben kendim yapabilirim burayı. Sen kendin yapamazsan bilemem.
Anam yapamadım yapamadım. Oo, yandım yandım ama.
<laughs> Beyzek senden kötü olmaz bence. Biz iyi insanlarız. Kendimize gelelim bence. Miray ne dersin, kendimize gelsek mi?
Hayır. Balcı var. Aşkım merhaba, biz de senin gibi kötüyüz, merak etme.
Hayır, biz onlar gibi kötü değiliz. Miray öyle söyleme, biz kötü değiliz. Bir dakika, geldim sayılır. Sen çok hızlı geçtin Miray burayı. Galiba bayağı prosun sen. Hop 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 işte.
Bunlar da bizimle birlikte kötü arkadaşlarımız.
Hayır, bunlar kötü. Bunları aşağıya atın. Al sana FNAF Freddy. Kaybol.
Ne yaptığını sanıyorsun lan sen?
Ha, al sana, sen de aşağıya. Kötü kötü kötüsünüz.
Ay ne yapıyorsun kanka, ben sendenim, şaka yaptım.
Hayır, hepinizi öldüreceğim. Gelin bakalım buraya.
Hayır, öldüremezsin. Sen sınıftaki çocuklara da zarar veriyordun. Ha, sen bunları hak ediyorsun. Ha, al sana. Yakamadım.
Enes amca devam edelim en iyisi.
Tamam, ben devam ediyorum. Ben kötü olmak istemiyorum. Kurtulmak istiyorum kötülükten, tamam mı?
Hayır kurtulma, saçmalama, çok güzel kötü olmak. <laughs> Baksana acayip eğleniyoruz değil mi Beyciğim?
Bence de ya. Acayip eğlenceli. Ben yani şahsen eğleniyorum. Komik oluyor.
Evet de ya, hayır, olmak istemiyorum artık. Bu ne? Aa, ah. Ah. Kötü olmak istiyorum. Olmak istemiyorum. Olmak istiyorum. Ya kafam çok karışık. Şu butonlara bassak mı? Nasıl fikir?
Bence de iyi fikir. Bu butonlardan acaba hangisi? Keşke bunun da hilesi olsaydı ya.
Evet, keşke bunun da hilesi olsaydı. Çok iyi olurdu.
Ben de bunun hilesi var. <laughs> Şimdi bakın nasıl bulacağım. Benim bir tane gizli gücüm var.
Ha? Aa, onunla bulunuyor mu? Bir dakika, ben de bakmak istiyorum bebek Sonic. Bir dakika. Hani? Oo, etrafa ne oldu? Çok garip. Ha, ah, anam çok garip şu an burası, bu ışıklar. Bir dakika. Ah, kendime geldim.
Ne Enes amca iyi mi?
Çok kötüydü. Şu butonlara basalım. Bir dakika, basamıyorum şu an görünmez olduğum için. Dur bir dakika, düzeleyim. Hangisi? Aha. Ah! Olamaz, sen de kimsin?
Merhaba askerlerim. Hoş geldiniz.
Ha?
Karanlık kralı. Merhaba efendim.
Merhaba efendim. Nasılsınız? Biz geldik.
Hayır. Hayır. Oh. Hayır. Arkadaşlarımdan uzak dur. Al sana, al sana. Uzak dur. Al sana, al sana.
Ne yaptığını sanıyorsun Enes? Kendine gel. O bizim efendimiz.
Hayır. Kendinize gelin arkadaşlar. Al sana, al sana. Hayır. Biz kötü insanlar değiliz. Gebereceksin karanlıklar efendisi. Geberteceğim seni. Al sana, al sana.
İtaatsizlik. Hepiniz öleceksiniz.
Anam! Beni de öldüren lan karanlıklar. Ben senin kölenim.
Ben de sizin kölenizim efendim. Gerçekten inanın bana. Ben sizi çok seviyorum. Lütfen. Enes yapma. O bizim kralımız lütfen.
Aa, Miray ne yaptın sanıyorsun? Şimdi bittin. Al sana, sen artık bendensin.
Ha, Enes senin ben artık. Ben iyi bir insanım. Efendim sizi öldüreceğim. Aa!
Olamaz. Bebek Sonic, Bebek Sonic geriye kaç. Bebek Sonic sen de bendensin.
Ha, Enes amca ben sendenim. En iyi insan sensin. Bunu öldürmeliyiz.
Evet, bunu öldürmeliyiz. Şimdi yak onu. Al sana karanlıklar kralı. Gebereceksin. Öldür onu bebek Sonic, öldür.
Ben Enes amcayı çok seviyorum. Öldüreceğim bunu.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz itaatsizler sizi. Şimdi geberteceğim sizi.
Gebertemezsin. Asıl biz seni çaldığımız silahlarla gebertiriz. İşte bu kadar.
Ay, ay, Enes amca kafama. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum.
Ah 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 kafam. Ah, ah, ne oluyor? Bebek Sonic.
Ana Enes amca iyi misin?
İyiyim. Miray nerede? İyiyiz değil mi şu an? Kendimizdeyiz.
Bu neydi ya? Kendim çok kötü hissediyorum. Şu an daha iyiyim.
Evet, şu an daha iyiyim. Kötü olmak kötü bir fikirmiş. Geri dönelim bebek Sonic, yürü.
Tamam hadi geri dönelim.
Oh, sonunda kendimize geldik. Çok şükürler olsun. Arkadaşlar, biz en iyisi buradan çıkalım. Yürü bebek Sonic, yürü. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. VR kanalında da arkadaşlar bugün 18.35'te yine yeni video geliyor. Onu da lütfen izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Bay bay.